Abi Japon Blue'lar.
Maşallah çok güzeller. Bunlardaki fiyat nedir?
Onlar çifti yüz elli lira abi.
Çifti yüz elli lira. Koiler var.
Şey,
Onların fiyatını da öğreneceğim sizler için şimdi.
bir on, tamam, bir on bekle.
Şu şekilde erkekleri görüyorsunuz.
Şey görüyorum, nadide görüyorum.
Santa Cruz'ları çekelim.
Usta koyu. Bunları doksan liraya sorarsan niye?
Buradaki ışıklandırma güzel.
Çiftini mi? Çiftini. Bunları yüz liraya alıyoruz.
Şöyle
Santa Cruz'lar dün geldi. Ee, Eskişehir'de Kemal var kardeşimiz, tanırsın.
Santa Cruz'ları görüyorsunuz.
Özgür.
Abi arada ribbonlar da var.
Var abi.
Evet. Bunların fiyatı nedir? Türkiye'de sadece iki kişi de var dedi. Biri de kendisiymiş. Süper koiler.
Koyayım.
Süper koiler dostlar. Şöyle formlarına bakın balıkların. Full platinum. Benim favorilerimden abi. Şöyle onları da göstereyim. Başarılı olduğunu da gördüm. Birazdan yavruları da gösterir.
Altında da yavruları var.
Evet, bardakta şimdi gördüm Murat abi. Fiyatlarını da göstereyim Murat abim sizlere böyle bu şekilde değil mi abi? Bu şekilde yolluyorsun.
Aynen abi, bu şekilde.
Böyle bir tanesini örnek olarak gösterebilir miyiz abi?
Tabii ki.
Bunlar Bursa'ya gidecek. Yanlış görmüyorsam Santa Cruz. Hepsi Hobim kanalının çok değerli takipçileri, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz.
Evet, evet.
Yeni videomuzun başlangıcı bu şekilde yoldan olsun istedim. Hobimizin peşine yine düştük. Ee, bir balık üreticisinin yanına gideceğiz. Hepinizin yakından tanıdığı Göktay abim, Onur abim ve Müjdat abimle birlikte yola çıktık. Uzun bir yolculuğumuz var. İnşallah gittiğimiz zaman güzel bir video olur. Sizler izlersiniz. Bizler de e, güzel bir video çekmiş oluruz. Güzel bir anı biriktirmiş oluruz. Bizlere kolay gelsin. Sizlere iyi seyirler. Evet dostlar, tekrardan videoma hoş geldiniz. Murat abimizin yanına geldik. Hobici bir abimiz. Bandırma ne dedin abi? Özel tür, özel tür lepistes.
Özel tür lepistes. Lepistes.
Evet, e, Murat abimizin mekanını gezeceğiz şimdi. Burada Türkiye'de e, tek özel tür iki kişi de var dedi bazılarını. Onları falan göstereceğim size. Eğer kendisine ulaşmak isterseniz de Facebook adresinden ulaşabilirsiniz dedi. Orada iletişim numaraları, her şey var Murat abimizin. Ben de bırakmaya çalışırım iletişim bilgilerini. Şimdi ilk başta aşağıda Onur abi müsaade eder misin bir dakika? Şuradan lepisteslerine. Abimizin deyimiyle buraya hanımlardan kaça, kaçar gibi geliyoruz. Burada kafa dinliyoruz. Hem hobimizi yapıyoruz, hem ufak tefek ticaretimizi yapıyoruz diyor. Türkiye'nin her tarafına yollayabilir misin Murat abi?
Yollarız abi, sıkıntı değil.
Türkiye'nin her yerine kargo, otobüsün gittiği her yere göndeririz diyor.
Otobüsün gittiği her yere göndeririz abi.
Fiyatları da sizler için tek tek soracağım. Evet abicim, bu balıkların fiyatı
H B Blue'larımızın fiyatları yüz kırk lira abi.
H P Blue
Blue yüz kırk lira çift fiyatı.
çift fiyatı yüz kırk lira.
Evet.
Çok güzel maşallah. Şöyle rafya sistemiyle yavru almaya çalışıyor. Ve başarılı olduğunu da gördüm. Birazdan yavruları da göstereceğim.
Altında da yavruları var.
Evet, bardakta şimdi gördüm Murat abi. Şöyle onlar yavruladıkça Murat abim topluyor ve diğer akvaryumlara alıyor. Bunlar da Japon Blue dedin değil mi abim?
Evet abi, Japon Blue'lar.
Maşallah çok güzeller. Bunlardaki fiyat nedir?
Onlar çifti yüz elli lira abi.
Çifti yüz elli lira.
Evet.
Şu anda bir sevkiyatı var Bursa'ya. Onu da göstereceğim sizlere dostlar. Şöyle rafyaların arasında da yavrular görüyorum. Denk gelirse kaçışıyorlar. Buradan topluyor Murat abimiz. Ve yerlerine. Şu balıklara Türkiye'de sadece iki kişi de var dedi. Biri de kendisiymiş. Süper koiler.
Koyayım.
Süper koiler dostlar. Şöyle formlarına bakın balıkların. Kendileri de çok güzel maşallah.
Eyvah ne güzel.
Bandırma özel tür.
Gelin siz.
Facebook adresinden ulaşabilirsiniz Murat abime. Balıklar bunlar dostlar. Netlemedi. Evet, şimdi netledi. Çok güzeller maşallah. Yavrular da buralarda yavru hep böyle ayırmış.
Pek çok kişi sen yapıyorsun abi.
Şu şekilde.
Neresinde?
Hep yavrular gördüğünüz üzere.
Ne tarafında? Çay yolunda.
Şu şekilde.
Ben toptancıyım, gıda toptancısıyım.
Ben siz buralara safhada hiç yabancı
on seneden fazla birliğe çalışmışımdır.
Murat abim sözlü kesiyorum ama süperlerin fiyatı çift fiyatı üç yüz T L dostlar.
üç yüz T L abi çift fiyatı. Kaçlı?
Şu şekilde tekrardan göstereyim.
Bir tane başlı. Bir giriş dışı
Burada da Tuxedo Koi'ler var.
şey
Onların fiyatını da öğreneceğim sizler için şimdi.
bir on, tamam, bir on bekle şey görüyorum, kurabiye görüyorum.
Şu şekilde erkekleri görüyorsunuz.
Bir hafta kullan.
Bunların arasında yavru var mı diye bakıyorum. Evet. Şöyle netlerse yavruları görüyorsunuz. Rafya sistemiyle. Ben de yıllarca bu şekilde eski kanalımı bilenler Akvaryumca kanalını rafya sistemiyle çok yavru almıştım.
on seneden fazla var eğitim.
Aralarda cüce vatozlar var.
Bırakmadım.
Onların fiyatını falan da soracağım.
Çalışmışızdır.
Abim cüce vatozlardan satıyor musun buradakiler kendine?
Yok abi, kendi kendimin onlar.
Kendinin. Tamam abicim. Aşağıda da panda çöpçülerle H B White'lar var. Şu şekilde.
Ya da İpek şurada
Mekanı çok güzel.
neyse.
Tam kafa dinlemelik yapmış Murat abimiz. Her hobicinin hayalini gerçekleştirmiş.
Ada, Ada mahallesindeyim.
Hem ticaretini yapıyor hem de kendine burada bir meşgale.
Ertem. Daha önce oraya gidersin ben.
Bu şekilde izlenirse eğer hobici ziyaretleri de yapabiliriz dostlar.
Zaten beş kişiyiz.
Şöyle erkekleri göstermek istiyorum.
Avluda da var. Burasında
Bilmiyorum netliyor mu telefonda, ne kadar görüyorsunuz. Çok güzeller.
Çiçekleri de onlardan altı kişiyiz abi aslında.
Kendisi telefonla görüşmeye başladı.
Sor abi. Hı hı.
H B White'ların fiyatını da soracağım ama şöyle biraz lepistesleri uzun tutayım. Lepistes severler çok bizim kanalımızda, sağ olsunlar. Pet Shop gezi videolarında hep abi lepistesleri uzun süre gösterir misin diye yazıyorlar. Murat abi telefonda konuşurken Tuxedo Koi'leri ve şeyleri de H B White'ları soracağım dostlar fiyatlarını.
Tamam tamam abi. Sıkıntı yok zaten, canım orada. Heh. Tamam. Tamam tamam. Tamam. Tamam tamam. Tamam tamam.
Bizim tayfayı da göstereyim şöyle.
Tamam.
Beraber geldiğimiz yol arkadaşlarımız.
Tamam sağ ol. Birazdan tamam. Tamam abi. Hadi görüşürüz.
Murat abicim, Tuxedo Koi'lerin çift fiyatı
yüz yirmi T L abi.
yüz yirmi T L çifti.
yüz yirmi T L.
H B White'ların
H B White'lar yüz kırk T L abi.
H B White'lar yüz kırk T L çifti.
Onlardan çok bir şey yok elimizde. Gelenler yarın gidecek zaten onlar.
Abi otobüsü nasıl yapıyorsun? Karşı taraf karşılıyor.
Karşı taraf karşılıyor abi otobüsü.
Tamam, tamam abicim. Buradakiler nedir abi? Burada karışık mı burası?
Abi orası karışık. Tiger'larımız vardı. Ee, bitirdik onları.
Tiger.
Full red'lerle beraber karışık attık oraya.
Full redler var. Karışık attın. Bunları da göstermiş olalım böyle. Murat abimizin.
Ama Tiger'ları üretiyoruz başka bir yerde. Onlar bir ay, bir buçuk ay sonra Tiger'ların satışı başlayacak.
Bir buçuk ay sonra Tiger'lar başlayacak diyor. Fiyatı nerelerde olacak abi?
Abi onlar e, ribonları üç yüz T L, üç yüz, düzleri iki yüz T L.
Aşağı yukarı. Ribonları üç yüz T L. Düzleri iki yüz T L.
Hı hı.
Şöyle göstermiş olalım.
Burada da Santa Cruz'larımız var.
Santa Cruz'ları da gösterelim abi. Şunları önce göstereyim abi. Red Rose'lar. Onlar da çok güzeller. Benim dikkatimi çektiler maşallah. Bunlardaki fiyat nasıl abi?
yüz yirmi T L abi onlar da.
Çifti yüz yirmi T L.
Çifti yüz yirmi T L.
Evet. Burada da rafya sistemi gene ve yavrular burada gördüğünüz üzere yavrulukta daha rahat yem yesinler diye böyle yapmış.
Göksel abilerle görüşüyoruz bunlar.
Çok güzel.
Kimle?
Bandırma Suyu Göksel abi.
Görüşüyor.
Evet, devam ediyoruz. Daha bitmedi dostlar. Burada da red, e, pardon mozaik fil kulaklar var.
Onlara Göksel abi benden şey albino çok aldı. Bu sene daha başlamadık hiç satış onlara.
Burada da yavrular.
Üretimi bıraktı galiba.
Gene aynı şekilde rafya sistemi. Erkekler böyle girmişler ama burada
Semih'in orada ne olacak? Orada
Şimdi işte bunları Rusya'ya göndereceğim.
şu şekilde balıkları da göstermiş olalım.
Ondan sonra Semih'in balıklarını götüreceğim. Boş boş. Geçen hafta bıraktım bitmiş.
Abi mozaiklerin fiyatı nedir Murat abi?
Mozaikler yüz yirmi lira abi.
yüz yirmi lira mozaik fiyatları.
Benim fiyatlar piyasanın altındadır. Red Rose'ları yüz yedi lira çekerler.
Şöyle Çok güzeller
Sen ne veriyorsun abi?
Abi fiyatları ne yazıyor?
maşallah.
Ee, senin genelde şu, e, bu Filpular, e, Tuxedo Grey'i, bunları doksan lira yazıyorum seneye.
İşte ışıklandırma biraz zayıf Red Rose'larda. Şöyle Santa Cruz'ları çekelim. Buradaki ışıklandırma güzel.
Çiftini mi? Çiftini. Bunları yüz lira yazıyoruz.
Şöyle
Santa Cruz'lar dün geldi. Ee, Eskişehirli Kemal var kardeşimiz, tanırsın.
Santa Cruz'ları görüyorsunuz.
Özgün.
Abi arada ribbonlar da var.
Var abi.
Evet. Bunların fiyatı nedir çift?
yüz elli lira abi onlar.
Çift fiyatı yüz elli lira.
Çift fiyatı.
Evet, çok güzeller maşallah. Santa Cruz.
Ben genelde Kemal'le çalışırım. Ee, hallederim. Ertesi gün balığım gelir. İşte üretebildiğim kadar kendim üretir.
Burada cüce vatozlar var. Yavrular var. Şöyle onları da göstermiş olayım sizlere. Bu arada dostlar, bunlar nazara gelen canlılar maşallah derseniz sevinirim. Burada da yavrular. Ve burada bir tane maşallah pala. Tül kuyruk mu abi bu? Albino mu?
Tül, tül kuyruk abi.
Albino. L yüz kırk dört.
Aha, L yüz kırk dört.
Çok güzel.
Vallahi soda moda kurumuz muzun bir şeyler var abi.
Şöyle sevkiyatlarını da göstereyim Murat abim sizlere böyle bu şekilde değil mi abi? Bu şekilde yolluyorsun.
Aynen abi bu şekilde.
Böyle bir tanesini örnek olarak gösterebilir miyiz abi?
Tabii ki.
Bunlar Bursa'ya gidecek. Yanlış görmüyorsam Santa Cruz herhalde bunlar. H B White mı?
H P White.
H B White, evet. Bu şekilde sizlere de ulaşacak Türkiye'nin her yerine. Girmeniz gereken Facebook adresi. Ben de açıklamalar kısmına bırakmaya çalışacağım. Söyleyeceğim bir şey var mı Murat abim?
Teşekkür ediyoruz abi yayının için.
Ben de teşekkür ederim.
Eline emeğine sağlık.
Allah razı olsun abim. Senin de emeğine sağlık. Çok güzel bir mekan olmuş. Ben çok beğendim. En alttaki balıkları göstermedim. Tam kapatıyordum. Onları da gösterelim.
Albino full platinum.
Full Platinum. Benim favorilerimden abi. Şöyle onları da gösterelim. Harika canlılar maşallah. Burada da panda çöpçüler var. Abim full platinyumların fiyatı yüz kırk T L.
yüz kırk T L abi. Benimkini hemen getiririz abi. Şöyle.
Abi full platinyumun yanındakiler,
Abi vallahi zevk senin. Şimdi hangileri abi? Dark, Moscow Dark Blue.
hayır fiyatı
yüz yüz T L çift.
çifti yüz T L. Moskov Dark Blue dostlar.
Aynen abi.
Bunları da göstermiş olalım. Ve Onur abimiz balık almaya geldi buraya. Onu da gösterelim. Kendisine fikir vereceğiz ve videoyu bitireceğiz. Murat abimize selamımızı da söylerseniz, e, bizlerden geldiğinizi söylerseniz sizlere yardımcı olacaktır.
Yardımcı oluruz.
Aynen. Çok teşekkür ederim abi. Santa Cruz'larla videomuzu bitiriyoruz. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a ısmarladık.